Sayın Başbakanımızın posterini buraya asmışsınız. O işte bu şartlara gece demeden gündüz demeden uğraşan, çalışan, didinen ve sağlığını bile bu manada sıkıntıya sokan birisidir.
Bunlar dünyanın her yerinde oluyor. Gelişmiş ülkelerde, ileri demokrasilerde de oluyor.
Soma katliamıyla bir kez daha ispatlanmış oldu ki A K P iktidarı işçi güvenliğine, eğitime ve sağlığa değil, silaha ve savaşa yatırım yapmaya devam ediyor.
Soma'da yaşanan katliam sonrası dikkatler yeniden A K P hükümetinin bütçe politikasına çevrildi. A K P hükümeti son olarak F otuz beş savaş uçakları, savaş gemileri, AVAX gözlem uçakları, nakliye uçakları, savaş helikopterleri, füze sistemleri sipariş etti. Hali hazırda Türkiye yıllık bütçesinin yaklaşık kırk milyar dolarını silahlanma ve savaş bütçesine ayırıyor. Yeni siparişlerle altmış milyar dolara ulaşacak bu bütçe, kendi halkı ile savaşan Türkiye'yi savaş ülkeleri sıralamasında en üst sıralara taşımış olacak. Öte yandan Uluslararası Çalışma Örgütü'nün madenlerde güvenlik ve sağlık sözleşmesini on dokuz yıldır imzalamayan Türkiye'de her yıl iş kazalarında ortalama bin üç yüz kişi ölüyor. Avrupa'daki iş güvenliği önlemleri standardı Türkiye'de uygulanmış olsa bu rakamın en fazla yüz olacağı tahmin ediliyor. Bunun için gerekense milyarlarca dolar değil, çok daha az bir bütçe, daha da önemlisi doğru bir ekonomi politikası, yani eşit ve demokratik dağılım. Ancak A K P'nin ekonomi siyaseti bir yandan savaş bütçesinin artması, bir yandan iş güvenliğine yönelik hiçbir önlem alınmaması üzerine kurulu. Yani bilinen vahşi kapitalizmin en çıplak yüzü.
Olağan şeylerdir. Bakın literatürde iş kazası denilen bir olay vardır. Ve bunun yapısında, fıtratında bunlar var. Hiç kaza olmayacak diye bir şey madenlerde yok.
Talan, vurgun, peşkeş, arsızlık ve hırsızlığa dayalı bir ekonomi anlayışının sonucu.
Tabii işin boyutunun bu kadar fazla olması
Telefon hattımızda Küresel Bak Yürütme Kurulu üyesi Şenol Karakaş var. Sayın Karakaş, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler Sayın Karakaş. Ee, devam eden bir e, barış süreci var biliyorsunuz. Türkiye'de e, yıllık bütçesinin yaklaşık e, kırk milyar dolarını e, bu barış sürecinin tam tersine silahlanma ve savaş bütçesine ayırıyor. E, ve işçi cinayetlerinin çok fazla yaşandığı Türkiye'de hiçbir şekilde iş güvenliğine dair bir yatırım yapılmıyor. Siz e, ve özellikle e, son dönemde A K P, on iki yıllık A K P iktidarı boyunca özelleştirmeler, taşeron e, işçilik e, almış başını gidiyor. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani son e, günlerde özellikle Soma'da yaşanan e, katliamdan sonra yani bir kere hem çok üzüntülüyüz hem çok öfkeliyiz. E, zaten iki üç gündür sokaklarda yani çeşitli gösterilere katıldık. E, Soma Holding'in önünde de gösteri yaptık. E, polis bir yandan da yani bu silahların başka bir biçimi olan gaz bombasını, tomaları üzerimize e, salıp duruyor. E, yani Türkiye'nin bu ekonomik büyümesinden kaynaklı bölgesel e, hegemonik bir güç olma hazırlığının bir parçası e, bütün bu silahlanma yatırımları. Sizin e, haberinizden önce e, görüntülerde de vardı. Yani kırk milyar dolarlık bütçe e, bir yirmi milyar dolarlık daha e, silahlanma harcaması ekleniyor. on yıl önce sipariş edilen dört AVAX erken uyarı uçaklarının ikincisi yeni teslim alındı da. Üçüncüsü ve dördüncüsü önümüzdeki yıl gelecek. Dördüne bir buçuk milyar dolar ödenecek. Bu uçaklar yirmi dört saat havada kalacaklar. Benzin ikmalini bile e, yapmak için yere inmeyecekler. E, güya hudutlardan işte herhangi bir kuş uçmayacak bu uçaklara göre. Savaş helikopterleri var. E, yüz dokuz Amerikan Sikorsky helikopteri için üç buçuk milyar dolar ödenecek. E, daha önce imzalanan T yüz yirmi dokuz Agusta Westland Atak helikopterleri projesinin maliyeti üç milyar dolar. Yani muazzam maliyetlerden bahsediliyor e, hükümet döneminde. Hem de çok yakın, yani on yıl öncesinde, beş yıl öncesinde yapılan anlaşmalar ve yeni teslim edilen silahlar bunlar. E, bir yandan da Soma'da elli bin dolarlık yaşam üniteleri yapılmadığı için, e, patronlar kırk beş dakika molaya tahammül edemediği için, hükümet bu patronun bu maden ocaklarına izin verdiği, denetlenmesi tam yapılmadığı için de yüzlerce emekçi ölüyor. Zaten yine sizin programınızda vardı. bin üç yüz işçi cinayeti yaşanıyor Türkiye'de. Kayıtlara geçen e, muhtemelen bu. E, yani bir yandan barış sürecinde, yani çözüm sürecinde Abdullah Öcalan'ın bir siyasal figür olarak e, E, bir kanaat önderi olarak e, yol haritasının tartışılmasında, müzakerenin başlamasında önemli bir adım atıldı. Ama bir yandan da e, Türk egemen sınıfı ve hükümet bütün bu süreci kendi lehine, Türk egemen sınıfının e, çıkarları lehine e, kullanmak için özel bir çaba içerisinde. Biliyorsunuz geçenlerde Milliyet'te Güngör Uras yazmıştı. Yazının başlığı pardon beyler biz kime karşı silahlanıyoruz diye e, önemli bir şeydi yazıydı o. E, çok fazla veri de vardı o yazıda. Dolayısıyla çelişkili bir durum var. E, ama Soma'da yani yaşananlar bu çelişkili durumu milyonlarca insanın gündemine getirdi. E, bu açıdan hem acımız çok büyük hem öfkemiz çok büyük. Biz e, küresel e, Barış ve Adalet Koalisyonu olarak bir yandan çözüm sürecini, barış sürecini, Kürt halkının haklarının e, tanınacağı, garanti altına alınacağı süreci önemsiyoruz. Ama bir yandan da hükümetlerin ve e, şirketlerin e, bu silahlanma yatırımları, işçi sağlığı, iş güvenliği konusundaki vurdumduymaz tutumlarına karşı da çok keskin bir mücadele verilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Evet, e, Sayın Karakaş, e, son bir şey daha sormak istiyorum. E, İ L O'nun e, biliyorsunuz madenlerde işçi sağlığı ve iş güvenliği ile ilgili e, yüz yetmiş altı sayılı bir e, sözleşmesi var. E, kısaca bu Türkiye, Türkiye bu sözleşmeyi imzalamıyor. Ancak Türkiye'nin bu sözleşmeyi imzalaması için sendikalara, sivil toplum kuruluşlarına düşen görevler nelerdir, neler yapılması lazım?
Yani gerçekten de Türkiye bunu imzalamıyor. Sadece A K P hükümeti imzalamıyor değil ama A K P hükümeti özel olarak imzalamıyor. Devlete ve patronlara maliyet getirebilecek olan hiçbir uluslararası sözleşmeyi imzalamıyorlar. Sendikalar da gerçekten silkelenmeli, kendisine gelmeli. Sendikalar sendika gibi davranmaya başlamalı. Çok somut talepler etrafında ki bu çok somut bir talep, İ L O'nun sözleşmesi. Çünkü yılda bin üç yüz işçi kayıtlara geçtiği kadar kadarıyla biliyoruz bunu. Yaşamını yitiriyor. Gerçekten bir katliam gibi Soma'da üç yüz dört yüze yakın işçi bir anda gözlerimizin önünde ölünce bu bilincimize çıkıyor ama üç dört sene önce Gebze'de de arka arkaya işçiler ölüyordu. yüz altmış yüz yetmişinci sayı o aşıldığında bunu gördük. Sendikaların yapması gereken bütün o bürokratik çıkarlarını bir kenara atmaları, sendikaların tek sendika gibi davranmaları, bir emek platformu gibi davranmaları ve bu türden işçi sınıfının, ezilenlerin, geniş kesimlerinin çıkarlarını simgeleyen ortak talepler etrafında çok büyük gösteriler hazırlanmalı. Medya sendikacılığını, protest sendikacılığını bir yana bırakıp gerçekten de uzun vadeli bir kampanyayla bu hükümetten haklarımızı kopartıp alacak çok kazanmayı hedefleyen bir mücadele hattıyla bütün emek örgütlerini bir yere getirmeli. Geçen bir Mayıs hep beraber izledik. Bir sendika Kadıköy'de, bir sendika Taksim'de, birisi Diyarbakır'da, birisi Konya'da.
Yani bu bölünmüşlüğe bir son vermek ve e, iş cinayetlerine, emeğin bütün sorunlarına yönelik taleplere sahip çıkan, kazanan bir mücadeleyi veren bir genel grev gerçekten de gündemine alan ama bir saatlik, iki saatlik, bir günlük değil, kazanana kadar sürekli genel grev mücadelesini e, gündemine alan bir e, sendikal birliği, emek platformu birliğini önümüze koymamız gerekiyor. E, bu bugün de aslında çok acil. Yani bir Ankara yürüyüşü yapılabilse, e, yüz binlerce insan Ankara'ya yığılabilse, e, istifa etmesi gereken herkes istifa eder. Soma'da yaşamını yitirenlerin hesabı gerçekten sorulmuş olur.
Evet, ee, Sayın Karakaş, özellikle şunu da vurgulamak istiyorum. Ee, sizin bu konudaki değerlendirmelerinizi de almak istiyorum. Ee, H D P'li milletvekilleri Levent Tüzel ve Sayın Selma Irmak, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Soma'ya ilişkin e, değerlendirmelerde bulunmuştu. O değerlendirmelerde şu vurgu vardı. Soma e, bir geziye dönüşmeli. Yani gezideki direniş, e, Soma'da, Soma'da da böyle bir direniş başlatılmalı. Böyle bir direniş başlatılabilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
E, yani acıların üzerinden e, yani bir tepki olarak şu anda şey, Türk İş bile nihayet, yani Türk İş gibi bir sendika bile nihayet beraberce e, sokağa çıkmışken e, yani bir e, direniş başlatmak mümkün. Zaten bir direniş, bir öfke, muazzam bir kızgınlık, bir üzüntü, bir acı, bir yas hep beraber şu anda insanlarda var. E, çok hakim bir duygu. A K P'nin tabanındaki insanlar bile e, şaşırarak izliyorlar olan biteni. Başbakanın birilerini yumruklaması, başbakan müşavirinin yerde yatan jandarmalar tarafından tutulan başka bir gence tekme atması, tekme atan müşavirin yedi gün doktor rapor, rapor alması gibi bunların hepsi aslında aşağıda çok büyük bir öfkeyi biriktiriyor. Yani bu öfkenin nasıl, nerede, ne zaman e, açığa çıkıp patlayacağını bilemeyiz ama yani önümüzdeki dönemde e, herhangi bir mücadele başladığında Soma'da yaşananların bir daha yaşanmaması ve Roboski'den Gezi'ye kadar destan yazan polislerin tamamından hesap sorulması, iş sınıfının ve ezilenlerin haklarını kazanması, barış için aynı zamanda ve yani Kürt halkının haklarının garanti altına alınması açısından çok geniş bir mücadele dalgasının başlaması için, A K P tabanında kazanacak bir mücadele dalgasının başlaması için e, sayısız şey var, e, potansiyel var. E, ama önce yani Soma için hep beraber üzülmeliyiz. Soma'daki işçilerle beraber, işçi kardeşlerimizle beraber vicdanlarımızı bir tartmalıyız. Herkes kendi sorumluluğunu ortaya koymalı. Dolayısıyla bunun üzerinden bir büyük mücadele dalgasına başlamak lazım. Bir daha Somalar olmasın. Bir daha bu türden muktedir insanlar insanların gözüne baka baka kasiyerleri tokatlayamasınlar, o koltuklarda oturamasınlar. Bence potansiyeli var bunların.
Evet. Evet, çok teşekkürler Şenol Karakaş yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, e, biz de Med Nuce ekibi olarak Soma'da yaşamını yitiren işçilerin ailelerine bir kez daha başsağlığı diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Aktüelimizi burada sonlandıracağız. Ancak Soma'ya ilişkin haberlerimizi bundan sonraki yayınlarımızda da, bültenlerimizde de bulabilirsiniz. İyi günler.